H P V enfeksiyonundan korunabilmek için en etkili yöntem aşılar. Ülkemizde henüz genel aşılama programının içerisinde değil, isteğe bağlı olarak bu aşılar yapılabiliyor. Ancak aşılı olan bireyler yüzde doksan sekizlere varan oranda H P V enfeksiyonlarına karşı koruyucu olabiliyorlar. Bunu bir kenara koyalım. Bunun yanında alabileceğimiz kendi önlemlerimiz var. Prezervatif. İlişki sırasında prezervatif kullanmak belli oranlarda H P V enfeksiyonuna karşı koruyucu. Ancak H P V enfeksiyonu cilt temasıyla bulaşıyor. Prezervatif cilt temasını tam olarak kesen bir bariyer değil. Diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı pek çoğuna karşı koruyucu olmakla beraber H P V enfeksiyonuna karşı her zaman bu işlevi görmeyebiliyor. Örneğin kasık bölgesinde olan bir siğil partnerin kasık bölgesine kolaylıkla bulaşabilmekte. Prezervatif buna karşı bir koruyucu değil maalesef. Peki başka ne yapabiliriz? Burada genital bölge temizliği, aslında genital bölge temizliğini nasıl yaptığımız çok önemli. Jilet özellikle genital bölge temizliği sırasında o bölgenin cildin üst tabakasını tahriş etmekte ve bu tahrişe bağlı olarak da enfeksiyona yatkınlık ortaya çıkmakta. Eğer partnerde bir siğil varsa o temasla birlikte kolayca genital siğil bulaşması olabilmekte. Burada yine internette yanlış olarak sıkça kullanılan bir şey var. Tüy dökücü kremler. Tüy dökücü kremler jiletten daha fazla bir risk oluşturmakta. Çünkü derinin o üst tabakasını sadece bölgesel olarak değil tamamen ortadan kaldırmakta ve genel olarak bu siğil bulaşması konusunda bir risk oluşturmakta. Hatta var olan bir adet siğili insan tüy dökücü krem kullandığı zaman genital bölgenin neredeyse tamamına yayabilmekte. Bu yüzden tüy dökücü krem kullanmaktan da kaçınmalıyız. Peki ne yapmamız gerekiyor? En uygun yöntem bu iş için üretilmiş cihazlar, makineler gibi gözüküyor. Sadece saç ve sakal tıraşı için üretilen makinelerden bahsetmiyorum. Özellikle genital bölge temizliği için üretilmiş bazı cihazlar var. Bunlar internette kolayca bulunabiliyor. Bence cinsel aktif her bireyin temizliğini bu tip cihazlarla yapması ve o bölgede özellikle bir tahriş oluşturmamaya özen göstermesi çok önemli.